Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Sevgililer Günü'ne özel şu kalpli kolye ucu ya da küpe, hatta iki tarafına da aynı aparatı takarak paraşüt ipi bağlayıp bileklik yapma şansına sahip olacağımız şu figürü yapacağız. 2 beyaz, 7 kırmızı, 2 beyazla başlıyorum. İlk boncuğun yanına bir beyaz boncuk atmak için bir beyaz daha aldım ve ikinci boncuktan geçtim. Kırmızı boncuklarla devam ediyorum. Son olarak da beyaz boncukla sırayı tamamlıyorum. Şimdi boncuklardan birinden aşağı ineceğim. İlk boncuğum beyaz, sonra 3 tane kırmızı boncuk alarak devam edeceğim. Sıranın son boncuğu da beyaz olacak. Şimdi öbür tarafı tamamlamak için şu bölümü yapacağım. Gene burada ilk boncuğum beyaz, sonraki boncuğum kırmızı, ortaya gelen boncuğum tekrar beyaz, kırmızı ve beyaz boncukla da sırayı tamamladım. Köşeye bir altın boncuk yerleştirip dönüş yaptım. Bu sıradaki boncuklar altın, 4 tane beyaz boncuk. Son olarak bir altın boncukla da sırayı tamamlayacağım. Bu boncuğu attıktan sonra da tekrar geri dönerek çaprazına beyaz boncuk atacağım. Artık bu sırayı eksilterek devam edeceğim. Bu sıranın bütün boncukları beyaz. 5 boncukla bu sırayı tamamladım. Son attığım beyaz boncuğun çaprazına bir beyaz boncuk atarak aşağı döneceğim. Bu sırada 4 tane beyaz boncuğumuz var. Yine aynı şekilde son attığım beyazın çaprazına Bir beyaz boncuk atarak yeni sıraya başlıyorum. 3 beyaz boncukla da bu sırayı tamamlamış oluyorum. Şimdiki sıramızda 2 tane beyaz boncuk kaldı. Bunları da yerine aldıktan sonra kalan boşluğa daha sonra zincir ya da ip takmak için kullanacağım şu biti yerleştiriyorum. Kalbin sivri kısmını tamamlamak üzere şu boncukla başlıyorum. İlk boncuğum beyaz, ondan sonra iki tane kırmızı boncuğum var. İki beyazla sırayı tamamlayacağım. Tekrar son attığım beyaz boncuğun içine döneceğim. Bu boncuğun çaprazındaki beyaz boncukla başlıyorum. Bu sırada iki beyaz, bir kırmızı, iki beyaz boncuk olacak. Köşeye bir altın boncuk yerleştirip bu sıraya başladım. Bu sıranın devamındaki boncuklar da diğer köşeye kadar beyaz olarak gidecek. Yine son olarak bir altın boncukla da sırayı tamamlayacağım. Şimdi buradan itibaren yine azalan bir şekilde yeni sıraya başlayacağım. Artık kırmızı boncukların işi bitti. Bundan sonra köşedeki altın boncuğa kadar beyaz boncuklarla figürümü tamamlayacağım. Her sırada son attığım beyaz boncuğun içine dönüş yapıp çaprazına diğer beyaz boncukla başlayarak devam ediyorum. Son altın boncuğu yerine koyacağım.
Boncuk örme işim tamamlandı. Şimdi bir kenara gelip burada bir düğüm atıp biraz yürüttükten sonra misinamı keseceğim ve figürümü şu hale getirmiş olacağım. Şimdi arkadaşlar şurada bıraktığımız bitin içinden halka geçirip bunu bir küpe yapabilirsiniz ya da zincir takarak kolye ucu olarak kullanabilirsiniz. Eğer isterseniz de buraya da bir halka takıp ya da yaparken buraya bit kullanıp bunu bileklik haline getirebilirsiniz. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.